Merhaba, yine Profesör Doktor Ergün Aybars hocamızla birlikteyiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz tekrar. Ee, Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte Türk devrimi ile e, hukuk alanında da devrimler yapıldı. E, yeni kanunlar çıkartıldı, yürürlüğe kondu. Medeni kanun, ceza kanunu gibi. Bunlar hakkında size düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi İslam dininde bir erkeğin dört kadın alma hakkı var. Bu gösteriyor ki bu dinde kadın değerli değil. Kadına önem verilmiyor. Kişiliği bir tarafa atılmış. Çünkü eşini kendi seçme hakkı da yok. İki, kadının okuma şeyi de yok, hakkı da yok. Okutmuyorlar. Hala da bu işte Afganistan'da görüyorsunuz yani bunların şeylerini. İran'da bakın aynı şey yaşanıyor. İslam'da böyle bir şey yok. İslam ahlakında böyle bir şey yok. Bunlar sonradan Allah'ın iradesinin dışında, gönderilen şeylerin dışında erkeklerin, erkek Arapların e, menfaat, kıskançlık, örtünme. Rabbim diyor ki zinetlerinizi göstermeyin. Ama arkadan başka bir ayet eklenebiliyor Osmanlı zamanında. Hazreti Muhammed vefat etmeden önce vasiyeti var. Diyor ki yüz otuz üç ayet benim sözlerimdir. Bunu Yaşar Nuri Öztürk televizyonda söyledi. Bunu reddedecek olan Arap, Türk, imam kim varsa gelsin dedi, karşıma çıksın dedi. Şimdi bu vasiyeti nereden buldu? Taberi'nin eserinden bulmuştur. Taberi e, bu konuda en uzman olan Arap tarihçisidir. Eski bir tarihçi. Ayşe Hazreti Peygamberimizin e, hayatını Arap tarihçilerine ilk elden veren e, yetmiş dört yaşında öldü Ayşe. Peygamber öldüğü zaman on dokuz yirmi yaşlarında filandı. Şimdi bu sistem hele iktidara gelenlerin İslam'ı dejenere ederek kendi siyasi, ekonomik menfaati üzerine kullanmaya başlayınca büyük bir sıkıntılar başladı. Ve Osmanlı İmparatorluğu şeriatı kabul ettikten sonra çöküntü başladı. bin beş yüz doksan beş yılında devreye şeriat girdi. Medreselerden bilim çıktı. Tarih, coğrafya, matematik onlar atıldı. Düşünün yani bir Diyanet İşleri Başkanı matematik haramdır diyor. Bu laf geçen gazetelerde, televizyonda duyduk. Şimdi böyle bir algı yaratılmış.
Allah'ı idrak etmek kolay değil. Allah'ı idrak etmek için, yani ben, bana diyor ki Allah'a inanıyor musun? Diyor birisi soruyor. Ben inanç kelimesini az görüyorum. Allah'a iman edilir. Allah'a iman etmek için Allah'ı idrak etmek gerekir. Allah'ı idrak etmeden Allah'a iman edemezsin. Namaz kılman senin sadece gösteriştir. Oruç tutman da öyledir. Ama Allah'a iman etmen onun istediği gibi dürüst, şerefli, haysiyetli insan olmandır.
Evet.
Doğru yoldan, hayır yolundan gitmek, başkasına kötülük yapmamak, küfür etmemek, iftira atmamak, yalan söylemek, bunlardır diyorum. Şimdi bunu, bunu bir yana koydular. Dikkat edin. Bunun yerine ne geldi? İslam'ın şartı beştir. Neymiş o? Kelime-i şehadet. Evet. Kelime-i şehadet olmadan İslam olmaz. Onu kimseye şey yapamam zaten. Tartışmam bile. İki, namaz, oruç, zekat, hac. Peki hacca gitmedim. İslam'dan düştüm mü? Hayır. Niye düşeyim? Allah'ın öyle bir emri yok ki. Oruç tutmuyorum. Zekat veriyor. Ben zekat veririm şeyine. E, namazda kılmıyorum. Allah sana ceza veriyor mu? Namaz farz diyor ama yapmayana şu bu da sopa. Yok. Kendisi koyuyor. Bunu iktidar kendisi yapıyor. Şimdi yine şeyin Öztürk'ün bir konuşmasında, ilahiyat konuşmasında e, Hazreti Muhammed zamanında namaz üç vakitti diyor. Sabah, öğlen, akşam. Ama sen istersen beş tane kıl, yedi tane kıl. Ama Hazreti Peygamberimizin zamanında böyleydi diyor. Şimdi bunları bir yana bırakalım. Kadın meselesi İslam'da hep ikinci sınıf olarak algılandı. Bütün erkek egosu bu şeylere, bu yaşam biçimini onlara kabul ettirdiler. Kadınlar kendini nasıl koruyacak ki? Silahı yok, bir şeyleri yok. Bakın İran'da nasıl patladı? Kızlar şaşırdım kaldım, hayran kaldım. Şehit düştü onlar. Şeye karşı bayağı canlı bir savaş verdiler. Silahsız olarak. Şimdi Osmanlı'da özellikle on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında başlamış olan bir tehlike var. Fuhuş. Valilerden gelen saraya şikayetler var. Vilayette fuhuşla baş edemiyoruz. Kuvvet gönderin.
Ve ona bağlı hastalıklar değil mi hocam?
Efendim?
Ona bağlı diğer hastalıklar.
Evet. İki, Doktorlardan gelen şikayetler var. Frengiyle, bel soğukluğuyla baş edemiyoruz. Bu İstanbul'da da yaygın bir hastalık. Ve İngiltere işgal ettiği zaman İstanbul'u ilk işi hastanelerde raporlar başlıyorlar. Ve yüzde kırk bin hasta bir yılda bir kırk bin küsur hasta frengi ve bel soğukluğundan hastaneye gelmiş. Bir de gelmeyenler var. Ve diyor ki İngiliz raporunda Anadolu'da da aşağı yukarı durum böyle. Bir de Bolşevik ihtilalinden kaçıp gelen e, Rus e, kadınlarının getirdikleri e, frengi ve bel soğukluğu da buna katılınca büyük bir sıkıntı yaşandı. Şimdi bu e, şeyde şu var. Bir çocuğun eğitimi önce annede başlar. Babayla değil. Baba gider çalışır gelir. Ama anne çocuğunu eğitecek. Öyleyse anne okumuş olmalı ki çocuğunu da okumuş, bilgili olarak yetiştirebilsin. Ve Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun yapılması bunun başlangıcıdır. İkincisi bin dokuz yüz yirmi altı yılında e, Mahmut Esat Bozkurt Medeni Kanunu Atatürk'e kabul ettirerek kürsüye çıkar, mecliste okur. O giriş metnini okumak lazım. Çok muhteşem bir e, şeydir. Tek evlilik bir, tek evlilik. İki, boşanma. Kadının da boşanma hakkı var. Avukat tutar, boşanma hakkını alabilir. Üç, kadının mesleğini çalışma hakkı var. Dolayısıyla bu e, kanun kadına eşitlik, özgürlük haklarını veren kanundur. Ama kanunun bir maddesinde de, geçici maddesinde şöyle diyor. Dört karısı olanlar eşleriyle ilişkilerini evlilik sınırı dışına çıkaracak, bir tane, sadece biriyle kalacak diyor. Ötekileri de diyor nafaka verecek. Veyahut da devlet para verecek, yardım edecek. Şimdi bu tablo Anadolu'nun birçok vilayetinde geçerli olma. İstanbul, Ankara gibi şeylerde olma ama Anadolu'nun doğu şeylerinde falan pek tutmadı. Yıllar sürdü ama şimdi bugün bile e, tek tük var bu vakalar. İki, evlenme yaşı. Evlenme yaşı e, şeyden sonra alındı. Yani on beş on altı yaşından sonra alındı. Çünkü daha küçük çocuklar var. Çocuklara karşı e, bir evlilik olamaz. Çocuk ev, çocukla, altı yaş çocukla evlenemezsin. Ama bu, bunu e, bile bugün Türkiye'de yaşandı bu maalesef. E, buradan şunu çıkarıyoruz. Medeni kanun e, İsviçre'den alındı.
İsviçre Medeni Kanunu Avrupa'da en son yürürlüğe giren kanundu. Onu aldılar. Zaten e, Mahmut Esat Bozkurt da Fransızca bildiği için o metinlerden yararlandı. Ceza kanununu aldık. Medeni kanunun yanı sıra o da İtalya'dan aldık. Çünkü İtalyan kültürüyle bizim kültürümüz, kan davaları, şey, bilmem neler, şirk, şeyler, gruplar filan, bunlar e, bize geldi ve biz bu ceza kanununu da ceza, e, kabul ettik. Mahmut Esat Bozkurt'a hazırlattığı şeyler. Ama bir şey daha ilave edeyim. E, İsviçre'den gelen medeni kanunda dini bir hükümler var. Yani din bakımından şöyle diye.
Hmm.
Biz o dini hükümleri, hayır, e, İslam'ın ahlak şeyine göre düzene soktuk.
Hmm. Hmm.
Yani ona göre düzene soktuk. Evet, bu iki kanun hala yürürlükte. Zina davalarındaki şey vardır, olay vardır. O bin dokuz yüz doksan ikide iki olay yaşandı. Ee, bir kadının zina suçuyla mahkemeye verdi kocası ve boşanma davası açıldı. Ve bu davada kadın, belge yok ortada diyor, şey yok. Beni böyle itham ediyorlar, şudur budur. Zina dedi, yani bir suç, hapis şeyi, ceza o şeyi o, olmaz. Çocuğun aileden mahrum edilmez filan. Ve avukat Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi zinanın bir kabahat olduğunu, boşanma sebebi sayılabileceğini ama Avrupa'da olduğu gibi annesi e, zinadan boşanmış bir kadına çocukların, arkadaşların piç diyeceğini dikkate alarak bunun sadece yük aşırı geçimsizlik olarak kabul edileceğine dair kan şey yaptı.
Boşanma nedeni saydı ama ceza yargılamasında bir hürriyeti bağlayıcı ceza yok.
Yani boşanabilirsin tabii, boşanabilirsin ama zina suçuyla boşanarak anne, anneyi ve özellikle çocukların psikolojisini mahvedemeyesin diye kesti. İkinci olay e, şeydi, o şimdi tam hatırımda değil, boşanma olayıydı galiba.
Neyse hocam, yani sonuç itibariyle
Boşanma olayında yine kadına e, eşit haklar e, sağlandı. Ama onu sen <laughs> boşanma hukuku bakımından daha iyi bilirsin. Boşanmada erkek kadın artık eşittir.
tabii.
Yani Bir kabahatli olan fakir olana nafaka öder. Yani kadın zengin, erkek fakirse kadın ödeyecek.
O öder.
<laughs> Yani o da sağlandı. <laughs> Erkekler için iyi bir şey.
<laughs> Peki hocam.
<laughs> Oldu, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.